これならどう？
Bu sefer de defol.
Bak şu an tek yemedin.
<laughs>
Bak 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 şu an.
Allah şükür tutturabildim ya.
Ya tutturabildin lan, helal, helal lan.
<laughs> Ekranın dibine girdim e-sporcular gibi.
<laughs> Herif Valorant oynuyor ya.
<laughs> Harbiden ya. Kardeşim.
O olur diyor. Kabul diyor.
Siz ne kadar böyle tam böyle Trix'le morileyip <laughs> pozisyonları güzel güzel. Ya bu arada bizimkileri morilersen amına koyayım Cypex alt F4 Obito'da adamacı girersen haberin olsun. <laughs>
Ben direkt annesini büklerim kanka.
Anneni yumruklayıp falan der kanka, sana koparsın.
Direkt kanka. Kim kempler seni öyle diyorum kanka.
<laughs>
Sana özel değil ya.
Bir bak yine ya.
Anasının amına can yapıyor.
Ben bayağı uzağım oğlum Çipex'e.
Daha arasının amına can yapıyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tamam ben yetişirim ben sana.
Ne var arkadaşım?
Ben katili sana getireyim de sen orada gör bakayım canını. Yapıyorum.
Sikerim seni.
Getiriyorum gel.
Tamam bitirdim ben şeyi. Çipex ölüyor bu arada.
Olsun yine de getiriyorum.
En fazla öldürürüz moruk.
Tamam.
Dur lan geliyorum lan, kurtaracağım lan.
Tamam.
Arkana katil var.
Sen
Tam söyleyeyim.
Gel iyi.
başka bir şey kurtar.
Senin arkana var, benim yok.
Gel gel.
Öldün kanka.
Çömeldim, elle beni.
Tabii her zaman.
Elle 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 elle. O kıllı bacağına dokunma ama.
<laughs>
<laughs>
Daha da fazla oldu.
Ne oldu lan, kim öldü?
At siktir. Sana bir ağda yapalım mı ya?
<laughs> Hayır imkanı yok.
Yapalım.
İşler ne oldu lan, kim öldü burada?
Bak ne güzel tatlı elimle sana dokunuyorum sen.
<laughs>
Orman yaratığı.
<laughs>
Ya.
Onun adı duvara vurdu.
Öf.
Barova
Yıkındığı için.
Aptal kemçi.
var zaten.
Ben 2 level oldum bu arada. Basıyorum, şansımı deniyorum.
Ben bu cana oturuyorum. Gerisi söyleyeceğim size.
Oğlum denemene gerek yoktu aslında.
Abi deneyeyim dedim zaten 2 olacağız.
Aa geldi size. Geldi sana.
Yok lan Çipex hala.
Kurtaramıyorum.
<laughs> Kurtaramıyor.
Mallık var kanka sende, ondandır.
Kit al, al. Oğlum blokladı beni ne abi?
<laughs>
Sana geliyor. Bak Barow'u
Ne oluyor lan?
Mallık var.
var ya oğlum o yüzden düşmedin. Ne diyorum 2 saattir ben. Paletteyim paletteyim.
Ha.
Paletteyim.
Palette misin? Tamam.
Obito'yu al, Obito'yu al, Obito'yu al, Obito'yu al. Hay amına koyayım, blokladı kanka, sikerim.
Palet kapandı yok. Gelme.
Palet kapandı kanka, koparsın.
Aa.
Ya.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Palet kapanmış kanka.
<laughs>
<laughs>
Alacak öyle. Öldü zaten şey.
Palet var diye koştum.
<laughs>
<laughs> Ya öldüm ya. <laughs>
Oğlum 50 kere bunu boş ver bak. Son anda alacak seni.
Dur oğlum belki adam beni susacaksın. Ah. Ah. Ah.
Aleykümselam Splaton.
Ucunda alacak ikisini.
Hadi.
Ucunda alacak. Arkada hatch var.
Ucunda alacak.
Hayır beni bırak.
Wiggle yap bu arada. Her türlü kaçarsın.
Beni bırak.
Oğlum az önce kancaya niye koymadık sen?
Ya orospu çocuğu.
Şu kanca kırık zaten.
Ah.
Ne öyle mi?
Yeah.
Eş nerede?
Hiç sağda. Kavatta.
Ha, kapattı zaten.
Hiç kapattı. Ah.
Kapattı zaten.
Ah.
Onun sesini duymuştum aslında ama neyse. Her türlü kaçtıymış. Almak zorunda.
Bence de kaçtı bu arada.
Ah.
Her türlü kaçtı. Ne var sende? Tamam Miguel yaptı mı?
Bence de kaçtın.
Direkt yardım.
Ne oldu yarak, hadi görüşürüz. Kaçtım ben.
Deler de var zaten artık kaçtı.
Baltayı dojladın kaçtın.
Hele daha taş kaçacak ya.
Dojla.
Wow. Hadi görüşürüz.
Oh be helal.
Ne oldu Cypex? Orospu seni.
Yendin orospu çocuğu işte ne alıyorsun?
<laughs>
<laughs> Bak Large'ın ses 65'te, Obito'nun 60'ta, Yummuş'un 55'te. O şekil.
<laughs>
<laughs>
Ama Obito hala oyuna girmedi kanka, koparıyorsun beni.
Obito geleceksin mi gelmeyeceksen başlayak bari.
<laughs> Arkadaşlar şimdi oraya gitmeliyim falan.
Gel.
<laughs>
Geleceksin mi gelmeyecek mi?
Giriyorum şu an öyle.
Tamam.
Tamam. Obito bak, intro geçemezsen kapat tekrar açıyorsun bak, unutma.
Bu arada bir ayar varmış Nvidia'da.
Ne?
İşte Alt F4'e mi ne basıyor musun? Oradan renk ayarı falan varmış da bende olmuyor.
Hı.
Oyun uygun değil diyor.
Hı.
Dur, bende Nvidia var. Bakayım deneyeyim.
İşte bende de var da işte bende olmadı. Sende belki olur. Alt'la bir tuşa basıyorum da.
Oyun kapandı niye?
Ha?
Oyun kapandı.
<laughs>
<laughs> Alt'la F4 mü dedim ben?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Amına koyayım.
Bu öbürünü boş ver, öbürünü boş ver.
Kaç.
Heal ver, heal ver, heal ver. Dur heal vereyim, heal vereyim.
Ya öbürü
Kaç, kaç.
Katil geldi.
umurumda değilsin, umurumda değilsin.
<laughs>
<laughs>
Öbürü de şeyden kaçar.
Adamı göt.
Bana bir şey olmuyor. Sana da olmaz bence. Gram kasma olmuyor bende. Vatan haini. Hiç destek yok ya. Hiç.
Sus lan.
Biz onu destekliyoruz. O bir yok.
Nasıl desteklemiyorum lan yavşak?
Bir tane bana desteklerin zamanı söyle.
<laughs> Hiçbir zaman. <laughs>
<laughs>
Klip. Ne oldu lan? Double back mi yapıyorsun sen ha? Double back mi öğrendin sen? Ha? Amına kodumunun. Öğrenmiş. <laughs>
Ya yaptırma.
Ay bizi izliyor, ibneye bak, bizi izliyor. Kaç kaç anasını.
Hani nerede?
Kaç.
Kaç kaç kaç, çekişin amına. Ne oldu lan, kim öldü burada? <laughs> Adam bizi izliyordu kanka, koparsın.
Tamam. Sardı. La dersin tamam mı? 2 milyon alırsın. Sonrasını kabul etmezsin ama.
O iki gün götten vereceksin yani.
Para için yaparız abi.
<laughs>
<laughs>
Bunu klip al. Lan Specs.
Epic'ten ekleyince otomatik. La beni dinle. Epic'ten ekledin mi? Şimdi <clears throat> bak sesim gitti.
<laughs> Adam ölüyor bırak.
<laughs> Sesim gitti kanka. Sigara içmedim ya ondan oldu.
<laughs> Hala ben.
Böyle bir şey olamaz ya.
Jumping.
Of.
Ya babana atlayayım ya.
<laughs> Babana atlayayım ya.
Aa şaka gibi kanka.
Kanka koparsın. Team Yumuş'un agalarından biri olan İmotep'i tanır mısınız? İmotep aka Efe de göt veren amına koyayım.
Ya bak
<laughs> Oğlum. Oh, tamam. Arkadaşlar karşınızda Efe Güngör. Bizi bir aydır satan İbnenin ta kendisi ama en sevdiğim agalardan biri.
Aynen. Aynen.
<laughs> En sevdiğim agalarından biri gelmiş. Hem de Poggers. Efe ne yapıyorsun lan?
İyi aga.
Seni göremiyorum. Neredesin? Agar kendisi gacı yaptı. Kendisi gacı buldu, bizi bıraktı.
Ya amına koyayım bulacağım gacının. Tamam, anasının amına koyayım.
<laughs> Ne oldu lan? Ayrıldın mı?
Evet.
<laughs>
Ya kardeşim, hep o.
Herkes ortada kanka, birbiriyle kapışıyor.
Yo ben ortada değilim valla. Kapışmıyorum, kaçıyorum açık açık da söyleyeyim.
Aa aşağı düştüm ben ya of.
Düşüyordum lan.
Ben düştüm.
Ben nasıl öldüm? Oğlum öldüm lan. Öldü öldü. <laughs> Öldüm oğlum.
Kim yaşıyor lan şu an? Emir yaşıyor.
Sage mi dedin? Öyle olsun kanka.
Ah lan.
I'm flashing, no peek.
Get out of my way.
Yeah, that's mid I think.
O neydi lan?
You pushed me, I can't.
<laughs> Gerizekalı. Oğlum
Geldiğimde kupon yapıyordum kanka.
Sarmaz beni. Maçı bulmuyor bu arada.
Baktı
ya.
Ben bir konuşayım, oyun başlasın.
Konuşsana.
Bu şu an amına kodumun Riot bizi 5 dakika çekecek. Ben bunu söylüyorum.
Biliyorum.
Sky Mad, Sky Dead.
Look at these kills, bro.
Dude, freak. Sheesh.
Oh, 80, 80, 80, 80.
Get out of my way. Enemy remaining.
Dudes, ace?
Ace or kick?
AJT mid.
Dudes, wait, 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 wait. Don't, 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 don't. Let's go! Sheesh. Ölmüş adam zaten amına koyayım. Kanka ağza biraz vermiş olabilir, kusura bakma.
Yok lan bana bir şey olmadı. Aa. Senin amına koyayım ya.
Thank you.
Thank you. Ah, göze atı edecekse aynen dediğin gibi yukarı at. Öyle yapmayı deniyorum zaten aga. Oo kebap.
Some Turkish word, bad word. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
<laughs> O Türk var ananı sikeyim.
Ya ciddi misin amına? Ya siktir ol, sevindim amına.
Aga bir şey söyleyeceğim ben <clears throat> bilmeyenler için. Her hafta içi yayınlardan klip alıyoruz ve her hafta sonu pazar günü yani YouTube'a edit olarak YouTube'a atıyorum. Abone olmaysanız ünlem YouTube. Görüşürüz amına koyayım. Yumuştan bu kadar. Ege'nin de götten sikeyim. Oh.
Senin ananı sikeyim ya.
<laughs>